Herkese iyi günler diliyorum. Ee, bugün size farklı bir şey tanıtmak için, hani göstermek için e, bu videoyu çektim. Bildiğiniz gibi geçen gün Bursa'ya gittik. Bursa'da e, İnegöl'de bir miktar altın çıkardık. Altın çıkartırken şöyle bir makine kullandım. Şöyle bir dedektör kullandım. Bu dedektörü ortalama e, yedi sekiz ay önce almıştım. Hiç nasip olmamıştı hani bir damarda vesairede çalışmak, e, performansını görmek. Hani bu sesi şey için almıştım. Hani akarsuda e, iri tane altın bulabilmek için almıştım. Kullanmamıştım. Bursa'ya giderken götürdüm. E, çok da bana yardımı oldu. Baba gel istersen çıkardığımız altınları bir gösterelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, dur şöyle göstereyim. Mesela şu küçücük parçayı o ortasına bir dokunsan ekrana baba. Orada değil. Heh, odaklasın. Dokun çek. Heh, tamam. Şu gördüğünüz parçayı arkadaşlar dedektörle buldum, şu şekilde göstereyim. Şimdi çalıştıracağım. Hem dedektörün kurulumunu görün. Ee, hem şeyi görün arkadaşlar. Nasıl öttüğünü, nasıl tepki verdiğini görelim birlikte. Şöyle koyayım. Ee, cihazımız nokta makro. Biraz eski ve tozludur arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ben de biraz dağınık bir adamım. Ee, aldım pakette iki tane başlık çıktı. Bir tane büyük, bir tane küçük. Ee, biz küçükle çalıştık. Çünkü tane boyutu küçük olduğu için küçük başlık daha etkili. Şöyle hemen takalım. Şimdi şunu da takalım. Heh. Bu şekilde arkadaşlar kurduk. Baba getir şeyi. Şurada açma tuşu var. Açtım makineyi. Ee, şurada modlar vardır. Şurada bilmiyorum yansıyor mu, görünüyor mu? Ee, şöyle bir daha tıklayalım. İşte tüm metaller, two tone, three tone, sahil modu vesaire. Ben two tone'da kullanıyorum genelde. Yani iki tonlu da kullanıyorum. Burada ee, gain var işte, I D filter vesaire, burada ayarları var. Ee, biz hiçbir ayarına dokunmayalım. Sadece e, bir şey yapalım hani. Bir sıfırlayalım cihazı. Şimdi bakalım.
Bir dakika, sesini biraz açayım. Dur, şunu da çalıştırayım. Şöyle. Bir dakika. Baba şuraya tut, sesi oradan çıkıyor. Bak. Ee, öttüğü altın şöyle arkadaşlar. Şu kadarcık altına. Hani baba bir odaklasana. Şöyle göstereyim. Şu kadarcık altına ötüyor arkadaşlar cihaz. Bunu dede-, bunu dedektörle buldum. Ee, bu parçayı da kayacın içinde ortalama bir on santimden de-, dedektörle buldum. Baba göster şöyle. Bir dakika. Ee, altın bu. Çek telefonu. Telefonu da öter. Geri tut. Bu şekilde arkadaşlar. Taşın şeyinden buldum. İçinden hatta e, nasıl yapalım? Şöyle ufak bir test yapalım. Şurada bir gene taş var. Şunu şöyle koyayım. Şöyle koyayım altını. Şuraya da taş koyayım. Haydi bismillah. Baba bak, odaklamadığı zaman böyle dokunacak, odaklayacak. Yani <clears throat> taşın altına koydum bile bile arkadaşlar. Şurada altınımız.
Değil.
Hı. Ee, cihaz bu şekilde arkadaşlar. Ee, bulduğumuz altınlar da bunlar. Yani ince tane, çok tane. Baba telefonu şey yap. Telefonu da öter. Geriden tut. Hatta şöyle bir örnek göstereyim. Baba baba küçük. Şu şekilde arkadaşlar. Şöyle. Baba ortaya tıkla da onu netlesin. Şöyle küçük, ortası da boş. Şu kadarcık bir parça altın. Bu da dereden çıktı.
Yeter hadi.
<clears throat> Tane oldukça küçük, sıfır nokta bir gram falan bile zor gelir ama <clears throat> gayet güzel tepki veriyor arkadaşlar. Yani dedektör bu şekilde ee, kısaca aldım. Hiç kullanmakta şey olmamıştı, hani nasip olmamıştı. Hatta kullandım da öyle gezeledim sadece bizim buralarda. Tabii bizim, ben Antalya'dayım bildiğiniz gibi, buralar biraz boş. Ee, Bursa'da gerçekten işimi gören bir makine oldu. O yüzden arkadaşlar ben tavsiye ediyorum. Yani sahada işe yarayan bir makine, çok mineralli toprak e, olmadığı sürece çok da güzel iş görüyor. Direkt şu parçayı, şu gösterdiğim şu parçayı taşın altına koymuş olduğum şu parçayı on santimden e, rahat bir şekilde gördü arkadaşlar. Taşın içinde, kuvarsın içinde iki saatte zor kırdı güç kişi. E, makine bu arkadaşlar. E, dediğim gibi güzel bir makine. Çalışma sistemi basit, yani kullanımı kolay. Küçük başlık, büyük, büyük başlığı var. <clears throat> Hepinize tavsiye ederim. Görüşmek üzere arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.